Sizi gördüm yüreğimde, açtı taştı arzular. Sabrim.
Büyük Ozan Aşık Veysel Şatıroğlu vefatının 44. yılında 3 Okul Bir Konser etkinliğiyle anıldı. Etkinlik, sahnesi, teknik altyapısı, koltukları tamamen yenilenen Beylikdüzü Belediyesi Aşık Veysel sahnesinde yapıldı. Beylikdüzü Kaymakamı Mehmet Okur, Beylikdüzü Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Sivaslılar Derneği Başkanı Eyüp Günay, İlçe Milli Eğitim Müdürü Yafes Bakırcı ve siyasi parti temsilcilerinin katıldığı programın onur konuğuysa Aşık Veysel'in torunu Çiğdem Özer'di.
Aşık Veysel bu millete bir olun demiş, bir arada olun, birbirinizi sevin demiş, şımarmayın demiş, ne olursa olsun birbirinize saygı duyun demiş. Biz de bu toplumun, o değerli sanatçıların, bu ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve onun gibi bu ülkeye hizmeti geçmiş tüm değerli büyüklerimize layık birer torunlar, birer evlatlar oluruz.
Aşık Veysel'i andığımız bugün de müziğin birleştirici gücünü Aşık Veysel'e yaraşır bir şekilde öğrencilerimiz çok güzel icra ettiler. Çok güzel mesajlar verdiler müziğin dilinden. Ben her üç okulun öğrencilerine, öğretmenlerine teşekkür ediyorum.
2 sene önce biz buraya geldiğimizde burada çok güzel öğrenciler yetişsin diye o duygularla açmıştık. Şimdi bugün görüyorum ki o heyecanı çok yaşadım. Çok güzel öğrenciler yetişmiş burada ve onların verdiği bir konseri dinledik. Aşık Veysel'i türkülerle ve gençlerle yad ettik.
Konserde Aşık Veysel Güzel Sanatlar Lisesi, Aydın Doğan Güzel Sanatlar Lisesi ve Avni Akyol Güzel Sanatlar Lisesi'nin öğrencileri Aşık Veysel'in eserlerini seslendirdi.
Ben gidersem sazım sen kal dünyada hey.
Proje aslında Aydın Doğan Güzel Sanatlar Lisesi'nin bir projesiydi. Üç okul, çocuklar kaynaşsın, bilgilerini, becerilerini birbirlerine göstersinler ve ortak bir arada hep beraber Aynı eserleri çalışıp konserlerle birikimlerini ortaya çıkarsınlar istedik.
İlk konserimizi 18 Ocak'ta verdik. Karşıda Zübeyde Hanım Öğretmen Evi'nin konser salonunda. Şimdi okulumuzun sahnesinin açılışında da böyle bir vesileyle bir araya gelmiş olmak çok daha keyifli tabii. Çünkü çok emek harcadık. Ve tekrar sunamayacağımız için açıkçası üzülmüştüm. Çocukların çok emeği var. Bu vesileyle de bir araya gelmek çok daha güzel oldu tabii. Güzel bir çalışma oldu.
Üç okul olmak üzere yani güzel bir iletişim içinde olmamız güzel oldu. Yani beraber etkileşim içine girdik. Yani bizim için de çok güzel oldu. Aşık Veysel'i hem anmış olduk hem de beraber güzel bir konser verdik.
Çok güzel bir salon, çok keyifli bir konserdi. Çok mutlu olduk hepimiz katılmaktan da. Çok güzeldi.